Şimdi Sasalı parkurunda dönüşü alanına doğru ilerliyoruz. Öncesinde Kaklıç kavşağından döneceğiz. Kavşağa yaklaşırken hızımızı azaltıp uygun vitese geçtik. Bir yandan da erkenden sol sinyalimizi verdik. Dönüşümüzü yaparken sağ şeritten geniş alarak kavşağa giriyoruz ve ışıklarda duruyoruz. Işıklar yeşile döndü, devam ediyoruz. Kavşak çıkışında sağda bulunan sağ sinyal vererek giriş yapıyoruz. Dönüşüne geldik. Burada önce durup hocalarımızı araçtan indiriyoruz ve dönüşü için hazırlanıyoruz. İlk adım olarak sol sinyalimizi veriyoruz. Sağ taraftaki ikinci duba aracın ortasına geldiğinde aracı durdurmadan direksiyonu tam sol yapıp yavaşça duruyoruz. Sonra vitesi geri vitesi alıyoruz ve bu kez direksiyonu tam sağa çeviriyoruz. Önümüzdeki kayalık alanı görünceye kadar dikkatlice geri geliyoruz ve duruyoruz. Şimdi yeniden sol sinyal verip vitesi 1'e alıyoruz. Direksiyonu kırarak çıkış yapıyoruz. Aracın burnu çıkacağımız iki dubanın arasına geldiğinde direksiyonu toparlıyoruz. Dönüşümüz bitti. Şimdi parkura kaldığımız yerden devam edebiliriz.